Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Skyrim modlarının bir mod manager kullanmadan nasıl yükleneceğini göstereceğim. Ee, çok basit ve kısa bir video olacak. Ama Skyrim'i oynamak için Steam kullanıyorsanız e, bu video sizin için değil. Ama eğer e, internetten korsan yollarla indirdiyseniz yüksek ihtimalle e, Steam kullanmayacaksınız ve e, bu rehber o zaman sizin içindir. Öncelikle bir mod bulmak için Skyrim Nexus web sayfasına gidebilirsiniz. Ee, başka bildiğiniz bir sayfa varsa orayı da kullanabilirsiniz ama Skyrim Nexus gayet güzel bir e, sitedir. Yani e, Nexus zaten e, çok büyük bir network olduğu için. Evet. E, burada bir hesap oluşturmanızı tavsiye ederim çünkü e, çünkü e, bir yok beş megabayttan fazlalık dosyaları indirmenize izin vermiyor. Ben hemencecik gireyim. Evet, hemen girişimi yaptım. Şimdi buradan burada zaten e, böyle şeyler göreceksiniz. Bu en beğenilen modlar gibi e, denebilir. Şurada yukarıda files var, categories. Yani burada zaten bulursunuz mutlaka. Bulduğunuzda e, mesela biz hemen şuradan kısacık bir mod bulalım. İşte mesela şu olsun. Daha yeni konmuş tabii ama. Ee, şurada e, bunu modu ilk açtığınızda description gelecek karşınıza. Şimdi burayı dikkatlice okuyorsunuz. Mesela burada ne diyor? Mod requires Hearthfire to function properly. Burada ne diyor? Ee, Skyrim'in D L C'si olan Hearthfire'ı e, indirmeniz gerekiyor. Yoksa mod çalışmaz. Bunları dikkatlice okuyun çünkü bazı modlar e, S K S E, Skyrim Script Extender gibi başka Skyrim modlarını e, istiyor çalışması için. Yani böyle şeylere dikkat edin. O zaman modunuz çalışmaz. Şimdi e, böyle Files'a tıklıyorsunuz burada. Main Files. E, burada genelde bir sürü dosya olur. Siz Main Files'a bakacaksınız. Şurada Download Manual yazıyor. Tıklıyorsunuz buna. Burada bir sürü server çıkıyor. E, şu yukarıdaki serverlardan bir tanesine tıkladığınızda zaten indirecektir. Ben de şu an bir tane e, mod var. Worm's Tooth adında bir mod. Açtım, indirdiğinizde genelde bu şekilde bir WinRAR dosyası olacak. WinRAR dosyasını açıyorsunuz. Pardon.
Dediğim gibi WinRAR dosyasını aç, açtınız. Burada böyle bir sürü acayip şeyler çıkıyor. Hiç uğraşmak istemiyorsanız yani e, benim Skyrim dosyama zaten bakmayacağım. Yani pis olmasının bir anlamı yok. Performansı da düşürmez çünkü. Yani direkt şurada gördüğünüz her şeyi alıp e, atabilirsiniz. Nereye atacağınızı söyleyeceğim az sonra. Dediğim gibi buradaki dosyaların hepsini seçiyorsunuz. Sonra şimdi şunu aşağıya alalım. Şimdi e, Skyrim e, Skyrim'inizin nerede kurulu olduğunu bilmeniz gerekiyor. E, benimki program dosyaları çarpı seksen altıda e, The Elder Scrolls beş Skyrim. İşte buraya geliyorsunuz. Yani bu dosyayı bulmanız lazım. Tabii ki sizde bundan çok daha az dosya olacak. Ama yani bu dosyayı bulmanız lazım. En başta data adında data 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 data. Evet. En yukarıda data adında bir e, klasör olacak. Data adındaki klasöre giriyorsunuz. E, girmenize de gerek yok aslında. Çok özür dilerim. E, seçti, seçtiğiniz dosyaları topluca tutup de, data klasörüne atıyorsunuz. E, hedefte aynı adda üç dosya var diyor. Sizde de böyle uyarılar verirse hedefteki dosyaları değiştir deyin. Ama ben zaten bu modu önceden indirdiğim için şimdi kapatıyorum ama siz hedefteki dosyaları değiştir diyeceksiniz. Ben şimdi atla diyorum. Bu klasörü taşımak için yönetici izni sağlamalısınız diyor. Direkt devama basın. Bunu tüm geçerli öğeler için yapın deyin. Ben atlayacağım çünkü bu mod zaten var. Oldu. Şimdi bu WinRAR'ı kapatabiliriz. Ee, başka? Evet. Şimdi Skyrim'e gir, Skyrim'inize girmeye çalışırsanız tabii ki çalışmaz. Ee, çünkü e, şurada çok özür dilerim tekrar. Evet. Şöyle bir e, pencerede şuradaki data files, data, data files seçeneğinden seçtiğiniz modu tiklemeniz lazım. Tabii ki siz eğer daha önce mod yüklemediyseniz bu data files kısmı gri olacak. Yani seçilemez olacak. Bunu düzeltmenin yolu da belgelerime giriyorsunuz. Belgeler. Burada My Games var. Burada Skyrim buluyorsunuz. Skyrim Prefs e, diye bir yapılandırma ayarları dosyası var. Skyrim Prefs nokta ini diye yazar eğer e, yapılandırma ayarları diye yoksa. Bunu açıyorsunuz not defteri. Buradaki hiçbir şeye dokunmayın yoksa oyunuz, oyununuz bozulur.
Yani kısaca direkt şuraya launcher'da yazabilirsiniz. Kendiniz de bulabilirsiniz. Şöyle köşeli parantezlerin arasında launcher yazacak. Buraya şimdi siz bunu ilk açtığınızda şöyle bir şey olmayacak tabii ki. Burada launcher diye bir şey var. Buna enter diyorsunuz. B yani B pardon. B enable file selection yazıyorsunuz. Eşittir diyorsunuz, bir diyorsunuz. Bunu ben e, açıklamaya yazacağım. Oradan kopyala yapıştır yapabilirsiniz diyorsunuz. Direkt çıkıyorsunuz, kaydediyorsunuz. Ve sonra launcher'ınızı açıyorsunuz. Artık nereye koyduysanız. Skyrim e, launcher'ı. Ve burada artık data, data files seçilebilir olacak. Data files'a tıklıyorsunuz. Buradan Worms, Worms Tools'u buluyorsunuz. Normalde böyle olacak. Tıklıyorsunuz. Bazı modlar, eğer çok fazla modunuz varsa varsa, varsa e, yükleme sırasını değiştirmeniz gerekebilir ama e, o kadar komplike modlar indirecekseniz zaten İngilizceniz olması lazım. Yani direkt play'e basarsanız modunuz çalışır. E, başka bir şey yok. Başka bir rehber videosunda görüşmek üzere.